Günaydın.
Günaydın. Biz Doygun ailesiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Günaydın Semih. Bugün günlerden Perşembe, çocukların jimnastiği var. Ama jimnastik çantasına da dün anneanne de maça gittikleri için çantalarını bırakmışlar. Baba da unutmuş almaya. O yüzden çantalarını, jimnastik çantalarına hem okul yemeklerini koydum hem de sularını koydum arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Biz Doygun ailesiyiz. Hepimiz bir günaydın diyelim hep herkese. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın Can. Semih, sen de günaydın demek ister misin? Günaydın. Okey, Semih. İster misin? Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi hazırlandım, duş yaptım, uyudum. Biraz uyumuştum. Bakın ön bahçeyi daha yapıyorlar. Onlar yapa dursun. Biz de devam edelim. Bugün Perşembe, bugün ilk günümüz, orucumuzu tuttuğumuz ilk günümüz. Allah herkesin orucunu kabul etsin arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Çantaları hazırladım böyle. Terlikleri, yüzme takımları, benim terliğim, bunu da koyalım. İşte şöyle ev takımları falan hepsini hazırladım. Başka lazım, o ya pijamalar sadece kurutma makinesine koymak zorunda kaldım çünkü onları dün yıkıyordum. Bir de havlularını alayım çocukların. Şuraya şöyle aynen havluları vardı. Havlularını alayım. Bir, iki, üç, sadece başka havlu lazım. Onu da öbür odadan alacağım. Sonra yukarıya tekrar çıkmayayım ki o zaman da ikide bir in çık yapmayayım diye hepsini şimdi hazırladım. Çocukların yüzme dersi için. Saat geldi, okula gideceğim şimdi. Çocuklar çıktı. Çocuklar çıkacak. Ama ben önce fasulyemi alayım. Geçen hafta ıslatmıştım, dip frize koydum sonra. Şimdi onu çıkartıp fasulye yemeğini yapmak için soğanlarımı doğrayayım. Ondan sonra da fasulyemi yapayım. Sonra da çocukları almaya gideyim.
Evet.
Regenboog.
Ja, regenboog.
Die heb ik als eerst gezien.
Ceylin, <laughs> Semih, çok ıslandık hepimiz. Can, nasılsın? Hepimiz sırılsıplam olduk. Can, burnunda bile. Aa, yoruldun mu tatlım? Tamam, hadi gelin girelim hemen. Çünkü sırılsıplam olduk. Evet. Hadi bakalım, herkes hazır. Üçünü o çocuk kulübüne göndereceğim şimdi. Orada etkinlikler yapacaklar. Biz Can'la nereye gidiyoruz? Ha oğlum? Bilmiyoruz daha. Ya Can'la yalnız kalacağız. Ya? Evet. Can da çok gitmek istiyor ama yaş grubu uyumlu değil maalesef. Can'la biz birlikte bir şeyler yapacağız. Bakalım ne yapacağız. Ya. <laughs> Hadi gidelim. Hadi bakalım, al tamam Can. Alsjeblieft. Can. Ya. O ne için Can? Oh, lekker. Tamam, gel. Ya. Neyi var bilmiyorum ama mantar son zamanlarda ikinci defa alıyorum. Geçen hafta da Perşembe günü almıştım. Yine alıyorum. Başka? Groene. Niks şey için. Bir tane de bundan. Can koyalım. Başka ne alacağız Can?
Ayşe.
Ayşe. Ama slagroom da aldın.
Ayşe.
Ayşe yok. Hadi gel bakalım. Ayşe of die. Ha, bir tanesini, ikisi olamaz.
Ayşe.
Johnny. Ayşe dondurma. Hadi gel o zaman. Bu tarafa gidelim Can. Ha, o taraftan mı? Tamam. Evet, burada çikolatalar oruç oruç çok güzel görünüyorlar ama biz aldık tatlımızı. Bugün yapacağız Can'la birlikte. Can, hangi dondurmayı seçiyorsun oğlum?
Hangisini seçiyorsun Can?
Nee, die kant.
Deze? Deze? Deze, deze.
Ja.
<laughs> Can bunu seçti. Şimdi de karar vermesi lazım. Bunu değiştirmek istiyor mu? Ya hepsini alamayız tatlı olarak. Bir tanesini seçmesi gerekiyor. O yüzden ona söyledim.
Dankjewel.
Okey. <laughs> Onu seç. Aynen. Bu da lazım bize Can.
Kijk.
Ya. Tamam. Bitti. Şimdi kasaya doğru gidelim Can. Hadi bakalım. Kom Can. Can, je moet even helpen. Even koy onu. Koy onu arabaya Can. Da arabaya sürmemiz lazım kasaya. Tamam mı? Hadi bakalım gidelim. Can, istersen al onu oğlum. Yes. Nou, super, dankjewel.
Fijne dag nog.
Hetzelfde. Doei doei. Can, ga maar naar buiten. Hadi bakalım.
Mam, dat was heel eventjes.
O ne için biliyor musun?
Openmaken.
Açmak mı istiyorsun? Evet, açabilirsin ama eve gidelim, öyle aç, Minnoş'u hemen bağlayalım, okey?
Hoe moet je bağlayalım?
Bak bu böyle, bu şekilde burada görüyor musun? Minnoş kaşınıp durduğu için onu aldık. Hadi bakalım gidelim oğlum. Kom.
Maar kijk, dan loopt hier helemaal zo.
Ne çok sıkı olmayacak, birazcık olacak. Çok sıkı olursa nefes alamaz ama o kadar sıkı olmayacak. Tamam mı? Hadi gidelim. Can hoplayalım. Ondan sonra üstünde de başka elbiseler olacak. Bir, iki, üç, hopla Can. Evet, Can'ın üstü değişti. Nasıl olabilir acaba? Çok hızlı, çabucak Can üstünü değiştirdi. Voila. Yani alışverişimizi alalım çünkü arkada bırakmıştık. Can, yukarıya kaldır ya. Aynen, yağmur da yağıyor, hala devam ediyor. Önce ekmeği çıkaralım Can. Al içeriye götür. Evet, şimdi alışverişi aldık içeriye. Şimdi Can da Minnoş için aldığımız bandı açıyor. Şimdi Minnoş'a takacağız. Evet, Minnoş'umuzu aldık kucağımıza. Can paketinden çıkardı. Şimdi bunu, Can gel bir yanıma. Yanıma bir gel oğlum.
Nee.
Öyle olmuyor. Koparmadan yapalım. Dur. Ya?
Nu mijn kousen.
Yok Minnoş. Korkuyor musun?
Ja.
Gel Minnoş. Bu neden böyle? Bunu kesmemiz lazım da.
Hayır.
Hayır.
Hello. Hello.
Can olmuyor. Ik lukt mij niet, yapamıyorum maalesef. Ya, yap. Evet. Taktık şimdi Minnoş'u buraya. Tekrar nasıl getireceğiz Can? Getirmemiz lazım. Ya Minnoş gel. Minnoş bizden kaçıyor. Minnoş gel. Gel. Gel anneye gel. Gel gel. Minnoş gel. Kom maar naar baasje. Can, Minnoş niye gelmiyor sence?
Weet ik niet.
Sen bunu tut bakayım. Ben Minnoş'u kandıracağım. Gel Minnoş gel. Gel oğlum gel gel. Bak beni dinliyor, gördün mü Can?
Hı hı.
<laughs>
Nee.
Evet gel oğlum gel gel. Oğlum gel.
Hoe?
Gel oğlum gel, yine kaçtı Minnoş Can.
Ik moet hem vasthouden.
Ja. Minnoş gel.
Mama.
Gel. Tamam. Şimdi akşam yemeği yapmak için fasulyeyi çıkarmıştım. Çocukları okula almak için gittiğimde bıraktım öyle. Şimdi devam edeceğim. Yanına da tavuk vardı. Pirincim zaten vardı. Şimdi aldıklarımızı bu dondurma için almış olduğumuz dondurmaya özel. Şimdi de aldıklarımızı hemen yerleştireyim. Sonra da iftara yakınlaşıyoruz. Çocuklar zaten yüzme dersinden direkt bitince iftarımız açılıyor Allah'ın izniyle. Saat 7'ye doğru galiba. O yüzden şimdi ben bunları yerleştireyim. Sonra da iftar yemeğimizi hazırlayalım arkadaşlar. Bugün pirinç var. Yanına da tavuk wok yapacağım. Yani bu sosları kullanacağım. İkinci sos burada. Bunlar tavuk için, bunlar da tatlımız için. Dondurmalar da aldık. Bu şekilde çikolatalı ve vanilyalı. Hem yarına çocuklara okula da kivi aldım. Bir de ekmeğimizi almıştım. Yanına da ekstradan ben çok seviyorum mantarı bu aralar. Bir de sütümüz.
Eksikti, onu da aldım. Şimdi ben yemeğimizi yapayım, sonra da yüzme dersine gidelim. Ondan sonra da iftarımızı açalım Allah'ın izniyle. Bugünün de vlogu bu kadar olsun arkadaşlar. İftarda sadece birlikte yemek yediğimizi çekip sonra da veda etme zamanı olacak inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir başka bir vlogda tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Oruç tuttuğunuz orucu Allah kabul etsin arkadaşlar. Yine görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, oldu mu?
Anne. Nee, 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 maar ik kan nog.
Can, bu ne dondurma?
Baba.
Afiyet olsun.